Dostlar merhaba. Bugün yanımızda kim var? Playboy. Playboy Gökhan var. <laughs> Burada da tek teker Emir var. Bugün ne yapıyoruz? İnciraltı'na geldik. Buradan Selva'ya gideceğiz. Ne yemeğe? Kofte. Kofte yiyeceğiz. İşte Emir'in egzozu da böyle bir şey. MT7 ile beraberim. Plakam tamam, okey. Şimdi ilk defa MT7 süreceğim. Yani buraya gelirken sürdüm tabi de. Yani ilk defa süreceğim sayılır arkadaşlar. Evet. Uzun zamandır burada video başlatmadım. Şimdi gidebiliriz. Bakalım bu MT7 kankimiz, arkadaşımız nasıl bir şeymiş. Bir süre bu motorla beraber olacağım. Biliyorsunuz büyük motor alma sürecim var. O motor alma sürecinde biliyorsunuz dolar falan dünyanın parası oldu. Şöyle yol verelim. Dolar falan acayip arttı. Yani ben 2-3 ay bekleseydim benim yüksek CC alacağım motor <laughs> yerine ne alabilirdim bilmiyorum. Belki de R25 alacaktım o derece. O yüzden dedim ki ben zarar etmemek için bu kısa sürede, yani 2-3 aylık sürede bir motor alayım. Hem sizi videosuz bırakmayayım, hem ben motorsuz kalmayayım. O yüzden kısa bir süre bu makinayla beraberiz. Dediğim gibi buradan Selva'ya gideceğiz. Kazasız belasız. Eğlenceli bir sürüş olsun, eğlenceli bir motovlog olsun istiyorum. Güzel. Tekere geliyor. Tabii ki de gelir. 7 bu yani ama inanın birkaç gündür kullanıyorum ya. Bak bir iki gündür. Hani motora tam olarak alışmadım. Ama izlenimlerim şöyle. Güzel bir motor. Hani ilk kullandığımda biraz bana güçsüz gelmişti. Biliyorsunuz MT9 kullanıyordum. Ondaki tepkileri aradığımdan biraz güçsüz geliyordu. Ama dur yapamadık ya. Bu cümlemin sonunda yapmam lazımdı. Ama ilerleyen zamanlarda, hani bu birkaç günlük zamanda motoru daha iyi tanıdığım için şu an abi diyorum ki MT7 güzel. Bu Emir de gidiyor tekerde. <laughs> Emir manyak. Emir bayağı geliştirdi bu teker olayını. Ayakta falan yapıyor adam ya. Adam ayakta teker yapıyor ya. Cidden bayağı bir geliştirdi. Güzel, dengeli, risksiz demeyeyim, risk hep var. Yani şu anda da risk var. İki tekerin üstünde de risk var. Risk hayatın her yerinde var. <laughs> Oraya geçelim. Yani en az tehlikede yapıyoruz. Bakalım. Manyak manyak. <laughs> Oo, burada ne var? Bir Porsche var burada. Porsche mu? Porsche mi? Neydi? Oo lan! Arkadaşlar kaza oluyordu.
Aman abi dikkat et. Gidiyordu vallahi. <laughs> Eyvallah. <laughs> Yok diyor tabii yani, Porsche sürücüsü ya. Patlıyordu lan. Bir de diyor ki yeah.
Anladı mı?
Evet, yanlayamadı daha doğrusu. <laughs> Oğlum o Porsche ne önden çekiş miydi? 4 çekiş miydi? Unuttum. Hani arkadan çekiş olmadığına eminim ama 4 çekiş diye hatırlıyorum. Evet 4 çekiş. Çekiş. <laughs> Neyse. Valla patlıyordu Porsche'cik. Bir de diyor ki yeah. Ya hadi lan patlıyordur işte yalancı. Hani bir egosu var ya onun o. Hani ben olsaydım şahsen altımda öyle bir araba olsa biri gelip böyle dese vallahi patlıyorduk derim. Yani biraz gerçekçi olmak lazım, biraz samimi olmak lazım. Neyse ben biraz uzattım ya. Şuradan geçeceğim. Ne? Tabi lan, bir de yok diyor. Ben buradan geçer miyim? Eyvallah dayı. Şöyle bir geçelim. Şuradan da geçeyim ben bir. Allah. Tekere geldi ya, yalana bak. Bu arkadaşlar da beni takip ediyor. <laughs> Yani sürü psikolojisi yapıyoruz. O yüzden gidemiyoruz. Ha, çekmiyor mu? Tamam, manyak korkuttun. Haydi. Allah, tehlikeli bir hareket yaptık. Tabii tehlikesi olmayan bir hareket yapmıyoruz zaten. Ya bu iyi bir şey değil zaten. Bununla da övünemem arkadaşlar. Yoruldum ya, biraz hızlı konuşuyorum. Akıcı konuşmayı kaybetmemiş. Burada da evet, cümlemi tamamlayamadım. Korktum lan. Motor genel olarak güzel, ivmelenmesi falan güzel. MT7'yi almayı düşünüyorsanız zaten çoğu 250 cc kullanıcıları MT7 ön şey yapıyor. Ulan ben ne anlar? İndirmeseydik iyiydi ya. Daha dostlar. Dostlar bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen, böyle videoların devamı için. Takipte kalın. MT9'da dümdüz bir egzoz var. Dümdüz bir boru var yani. Düz boru egzoz işte. <laughs> Çok uzatmayalım. Ya biraz şimdi yüksek hızlarda teker yapamıyorum ben bununla. Biraz düşmem gerekiyor. İşte böyle. <laughs> Emir de tekerde geliyor lan. Bak bak, daha yeni indirdi hayvan herif. <laughs> <laughs> Arkadaşlar makinenin tekeri 10 numara. Yani gerçekten teker öğrenilebilecek bir makine. Of, oo, ayağa kalkıyor. Yani biraz yoruldum konuşurken. <laughs> Çünkü hem sür hem de aynı zamanda uzun uzun konuş biraz yorucu oluyor. Selva'ya da geldik. Allah. Tehlikeli. Ben de bu manyaktan biraz gaza geldiğim için <laughs> böyle iyice tehlikeli hareketler yapmaya başlıyoruz. Bir de bunda egzoz var. Aa evet, bak egzoz deyince aklıma geldi arkadaşlar. Bu MT7'ye bir egzoz takmayalım mı? Of, alev attı. Bu MT7'ye bir egzoz takmayalım mı? Şu an <laughs> orijinal egzozu var üstünde. Yani iyi bir yorum gelirse egzoz tak diye bu MT7'mize bir egzoz takacağız. Bakalım sesi nasıl olacak. Valla ben MT7'lerin egzozunu pek sevmiyorum. Takacağız yani, isterseniz takacağız. Yeterli ilgi görürse video takarım ben de. Hop pardon pardon. Ya şimdi altında böyle bir makine olunca yani gerçekten en sakin süren insanı bile iyice böyle apaçileştiriyor. İyice böyle yapmayacağı hareketleri yaptırıyor sana. Abi bu ne? Bu ne? Kulaklarım. Kulaklarım. Oğlum bu neydi? <laughs> Bu ses ne böyle? Merak etmeyin, çok yakında bunun kat kat yükseği bir silindir daha eklenecek. Anladınız siz. Öyle bir makine gelecek. Oğlum manyak mısın? Manyak, soruyor mu bir de? Oğlum Gökhan nerede? Gökhan ha arkamızda. Gökhan nerede diyorum ben de. Oğlum çok acayip bir ses çıkıyor. Acayip yüksek bir ses çıkıyor ya. MT9'un sesi bir başka. MT9'un yeri bende ayrıdır. Biliyorsunuz. Buradan geçtik. Aa, burası tutmuyor ya. Burada güzel bir size teker yapardım ama yanladık biz de. Tutmayan yerde yanlıyoruz. Tutan yerde teker sıkıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bizim de şeyimiz bu. Ne diyeyim size? Bir şeyimiz bu işte. Biz buradan yukarı mı çıkacağız? Oh! <laughs> Niye bağırdım lan? Ama hızlı geliyordu puşt bağırdı. <laughs> Oğlum ben ters yönden girdim lan. <laughs> Şu anda o bağırışma gülüyorum biraz ya. Ananı. Oğlum ben nereye geldim ya? <laughs> Ters yöne girdik ya arkadaşlar. Ulan. Ya makinede bir ince dokunuyorsun gaza, tekerdesin. Öyle bir şey, güzel bir şey yani. Ben oyuncak gibi lan. Çok güzel. Bakın şimdi. <laughs> Gördünüz mü? Oyuncaktan farkı yok. Bizimkiler nereye gitti?
Diğer taraftan inecektim yoksa. Bizim arkamızdaki Emir. Bizim arkamızdaki Z800'lüydü değil mi? <laughs> Nasıl teker yaptı orada? Neyse dostlar, Allah bak. Neyse dostlar, bu videoda böyle olsun. Güzel bir MT7 teker videosu izledik. Dediğim gibi birkaç gündür kullanıyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda acaba ne olacak? Birkaç günde böyleyse eğer. Ben motoru sevdim. Dediğim gibi eğer egzoz istiyorsanız buna bir egzoz takacağız. Ben biraz kararsızım. Şöyle <laughs> göstereyim motoru da. Evet dostlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer Gökhan'a bir şeyler söylemek istiyorsanız yorum. <laughs> Bay bay.